Son dönemde çok popülerlik kazanan bir diziyle programımıza devam ediyoruz. American Primeval.
Kızılderililer, yerliler ya da orada yaşıyorlar. Mesela niye keşfedilen o oluyor? İşgal edilen değil de keşfedilen.
Amerika'da mezheplerin ikinci bir uyanış dönemi.
Bir kısmı ikiyüzlülük olan, bir kısmı da hani başka ne yapılabilir denen bir şey.
Çok eşlilik ve din üzerinden konuşacak olursak aklımıza ilk gelecek örneklerden bir tanesi de tabii ki İslam olur.
Ev sahiplerinin yok edildiği bir süreç.
Gender equality ne yazık ki böyle sönmüş bir top.
<laughs> Gender equality alıyor mu?
Yerlilere yaşam şansını bırakmayıp orada kendi sistemlerini kuruyorlar.
Mormonların şiddetle ilgili geçmişi de daha değişik bir geçmiş.
Herkese merhabalar. Bu hafta son dönemde çok popülerlik kazanan bir diziyle programımıza devam ediyoruz. American Primeval. Tabii American Primeval'u konuşurken en başta da aslında
Türkçesine Hande nasıl, primeval'ı Türkçesine ne demek lazım?
valla şuradan belki girebiliriz. Hani nasıl medieval, orta çağ, bu da Amerika'nın ilk çağı gibi aslında. Amerika'nın başlangıç çağı gibi ben Türkçeleştirirdim, bilmiyorum. Net ilgili firması Türkçeleştirmiş mi?
Amerikan ilkel falan diye geçiyor ama tabii çok anlamsız bir çeviri oluyor da.
Hı hı. Evet. Tabii ki hani bu diziyi konuşurken Amerika'nın hani ilkel zamanlarını, başlangıç dönemini konuşarak girmek en doğrusu olacak. Vural Bey, nasıl başladı bu hikaye?
Şu kısım ben şimdi Amerika'nın hani keşfiyle ilgili ilk konuşma hep şöyle geçer terminolojide, işte Christoph Kolomb geldi, Amerika'yı keşfetti. Bu da hep böyle benim kafamda birçok insan gibi bir soru işaretidir. Neden? Yani keşfedilen niye Amerika oluyor? Yani dünyaya Avrupa gözüyle bakmanın bir özelliği, tarihi de onlar yazdığı için. Yani Amerika hep var orada aslında ki Kızılderililer, yerliler ya da orada yaşıyorlar. Dolayısıyla niye keşfedilen o oluyor? İşgal edilen değil de keşfedilen o oluyor. Hep böyle bir Avrupa merkezli terminolojimizle ilgili bir soru işareti olarak kalıyor. Ama işte sonunda keşfediliyor diyelim ki günlük terminolojiye uyarsak ve keşfedildikten sonra da Avrupalılar aşama aşama başta İngilizler olmak üzere İngilizler, Fransızlar, Hollandalılar, Belçikalılar orayı kolonileştiriyorlar. En güçlü olan da İngiltere ve sonunda bir noktadan sonra o koloniler isyan etmeye başlıyorlar. Bir savaş çıkıyor. Savaşı koloniler kazanıyor. 13 tane koloni ve bunlar birleşerek Amerika Birleşik Devletleri'ni oluşturuyorlar. 1700'lü yıllardan söz ediyoruz ve bu dizinin geçtiği 1830-1850 falan o civarlar sanıyorum. O civarlarda Aslında Amerika'nın artık bütünleşmeye çalıştığı, devletin sınırlarının ve iç yapısının oluşmaya başladığı ama her şeyin çok alt üst olduğu bir dönem ve o dönemde dizide geçen, belki de o dönemin 11 Eylül'ü diye tanımlanan çok önemli bir katliam var aslında. Utah'ta olan katliam. Göçmenlerin kılık değiştirmiş ya da kafasına kukuleta mı takmış denir. Kukuleta takmış Mormonlar tarafından 200 tane insanın yok edildiği ve öldürüldüğü, çok az bir iki birkaç kadının, ki onu konuşacağız, sağ kaldığı bir savaş. Orada da Mormonlar muazzam bir şiddetle bu 200 kişiyi yok ediyorlar ama Mormonların şiddetle ilgili herhalde geçmişi de daha değişik bir geçmiş. Orada sana bırakayım sözü.
Evet, aslında burada belki bir şiddetin döngüsü üzerinden konuşabiliriz. Çünkü Mormonlar da aslında ilk çıkışlarında oldukça baskı ve zulme uğramış bir topluluk. Onlar için hikaye de Joseph Smith'le başlıyor. Joseph Smith onların kilisesinin kurucusu ve bir de peygamber olarak gördükleri birisi. 14 yaşında, yani işte derler ya hani Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Fethettiği yer.
O da Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaşta aklında dini sorular, bir orman yürüyüşü sırasında hangi acaba mezhepten ilerlemeliyim diye düşünürken, çünkü şöyle bir dönem, Amerika'da mezheplerin ikinci bir uyanış dönemi. Birinci uyanış daha çok Avrupa'da ortaya çıkmış bir uyanış, Hristiyanlık içerisindeki farklı Protestan ve hani Katolisizm dışındaki inanışların uyanış dönemi. İkincisi de Amerika'da bunun gerçekleşiyor ve Amerika'da aslında böyle adını sanını hani Türkiye'de çok duymadığımız ama farklı farklı birçok böyle kilisenin doğuşunu da sağlayan Metodistler, Presbiteryanlar gibi farklı Hristiyanlık versiyonlarının çıkışına sebebiyet veren bir dönem. Mormonlar da bu dönemde çıkıyor. İşte ve bu ormandaki yürüyüş sırasında Joseph Smith iddia ettiğine göre bir takım görüntüler, vizyonlar aracılığıyla Mormon kitabının bilgileri vahiy olarak ona gelmeye başlıyor.
Zaten Mormonların en önemli özelliklerinden biri herhalde inanışlarından peygamberliğin devam ettiği, hala peygamberliğin devam ettiği, diğer işte kabul edilmiş dinlere göre öyle bir farkı var anladığım kadarıyla.
Evet. Hı hı. Evet, yani bu yüzden de aslında biz Mormon diyoruz ama kilisenin resmi adı İsa Mesih'in Son Zaman Azizler Kilisesi. Bu kadar uzun bir isim olduğu için tabii ki bir yazıya bakıp okumak zorundayım, ezberlemesi güç.
Ezberle. Söyle.
Ve sonrasında da işte 1930'da bu Vahiy serisi bir kitap haline getiriliyor Joseph Smith tarafından.
1830 tabii.
Sonrasında da işte ama tabii ki bir yeni dini inanış olarak ve de hani güçlenme potansiyeli var. Çünkü çok birbirleriyle dayanışmacı da bir topluluk. Bu sebepten ötürü de bulundukları, ortaya çıktıkları bölge aslında Doğu. Daha çok böyle Ohio bölgesinde, Illinois yani Chicago'nun da içinde bulunduğu eyalette bu bölgelerde kuruluşunu gerçekleştiren bir dini hareket. Sonrasında ama güçlenmeleri oradaki gruplar tarafından tehdit olarak algılanmalarına sebebiyet veriyor ve aslında onlar bir takım katliamlara maruz kalıyorlar. Katliamlara maruz kalıyorlar, yüzlerce insanları öldürülüyor, işte öfkeli topluluklar tarafından. En son işte 1938'de Joseph Smith'in de bir
Ay, 1900'lere hep aklın takıldı, hep 1900.
Ay sorry, 1838'ler, evet ben 1800'ler zihnimden çıkmış gitmiş.
<laughs>
1838'de Joseph Smith'in bir hapishanede tutuluyken bir öfkeli topluluk tarafından katliama uğraması sebebiyle kurucu peygamber.
Ve ilk peygamber, kurucu peygamber öldürülüyor yani hapishanede.
Evet, bundan sonra da ne yapıyor Mormonlar? Bir araya geliyorlar, diyorlar ki bize doğuda hayat yok. Biz vahşi olarak adlandırılan batıya yönümüzü çevirelim. Niye? Çünkü batıda farklı farklı topluluklara imkan tanıyan geniş bir coğrafya, bakir bir coğrafya ve daha henüz Amerikan hükümetinin kendi gücünü konsolide etmediği bir coğrafya. Onlar da batıya doğru bir yol alıyorlar.
Bizim bildiğimiz vahşi batı
Evet, aynen vahşi batıya doğru bir yolculuğa çıkıyorlar ve kendilerine de belirledikleri yer coğrafi özelliklerinden ötürü Utah eyaletinin de içinde bulunduğu Salt Lake City. Çünkü vadilerden oluşan işte sert dağların çevrelediği bir vadi bölgesinden oluşan korunaklı bir bölge Salt Lake. Bu sebepten ötürü de oraya yerleşmek için bir yola çıkıyorlar ve bununla ilgili de güçlerini orada konsolide etmek için çeşitli çabalarda bulunuyorlar ve bu çabalarda dizide izlediğimiz katliamlara sebebiyet veriyor.
onlara yol açıyor. Yani Vahşi Batı'da, Utah'ta, şimdi hala Utah'ta aslında merkezleri sayılabilir. Salt Lake City gene başkentleri gibi, birçok anıt falan olan bir başkentleri gibi gözüküyor. Tabii Mormonlarla ilgili konuşulan şeylerden bir tanesi daha çok spekülatif, belki magazin yanı ama işte çok eşlilik gibi, çocukla ilgili, doğum kontrolüyle ilgili şeyler. Dizinin bir bölümünde de aslında orada kendi kalesini veya yerleşimini inşa etmeye çalışan Jim'le işte orayı Mormonların merkezi haline getirmeye çalışan ve ikinci dönem peygamberi kabul edilen vali Karşı karşıya gelirler. Vali kendi üstün ahlakını savunmak üzere der ki bizim orada asla randevu evlerine müsaade edilmez. Bizim ahlakımız buna uygun değildir. Jim de ona sorar, senin kaç eşin var? Cevap 20'dir. Ama bazıları artık çok yaşlandı, onları anne gibi görüyorum diye gelir. Dolayısıyla önemli anekdotlardan bir tanesi ama tabii bu çok eşlilik zaman içerisinde bugünlere gelindiğinde tek eşliğe doğru, en azından resmen kabul edilmiş tek eşliğe doğru dönüşmüş durumda ki ama hala daha daha marjinal alt gruplarda çok eşlilik devam ediyor. İkinci bir noktada tabii çocuk sahibi olmakla ilgili doğum kontrolü kesinlikle gene o dönemde yasak, asla öyle bir şey yapılamıyor ve bu uzun yıllar devam ediyor. Hala daha doğum kontrolüyle ilgili genel kabul edilmiş şey doğum kontrolünün uygulanmaması bu tarikatta genel olarak kabul edilen bir ilke olarak gözüküyor. Ama bunlar zaten bu ikisi çok eşlilik ve doğum kontrolü ile ilgili sorunlar aslında birçok dini grubun ve birçok eski grubun da ilkeleri, yani sadece Mormonlara ilişkin değil, değil mi?
Burada aslında tabii ki dediğiniz şey çok doğru. Çünkü zulme uğramış bir topluluğun zürriyet inşası için çok geçerli ilkeler bunlar. Çoğalabilecek dişileri etrafında toplayıp onlardan da yapabildiğin kadar çok çocuk yaparak ne yapıyorsun? Nüfusunu artırıyorsun. Burada tabii kadınlarla ilgili konulara güzel bir geçiş var. Yani o dönem üzerinden düşünecek olursak benzer bir şey, hani çok eşlilik ve din üzerinden konuşacak olursak aklımıza ilk gelecek örneklerden bir tanesi de tabii ki İslam olur. İslam'ın da kurulduğu dönemde yine aslında hicret üzerinden yine bir göç hareketi söz konusu ve kendi nüfusunu artırmak için özellikle de savaş dönemi olmasından ötürü erkeklerin savaşıp ölmelerinden ötürü zaten hani bir kadının kendisine eş bulması güç. Dolayısıyla bir erkeğe de çok fazla da kadın düşebiliyor. Hani nüfussal olarak, hani özellikle de bir kadına eş olabilecek yaştaki bir erkeğin sayısına baktığımızda. Dolayısıyla hani böyle bir dönemde kadınların hem kendi güvenlik hem de ekonomik ihtiyaçlarını karşılayabilmek için orada hayatta kalan ve bu ihtiyaçları karşılayabilecek erkeklerle eşleşmeleri ve de işte bu eşleşmelerin bazen teker teker değil de işte bir erkeğin birden çok eşinin olması çok da garipseyeceğimiz bir durum değil. Ve de tabii ki buradan da aslında başka bir şeye de giriyoruz. Yani Amerika'nın o vahşi döneminde Gerçekten güvenlik ihtiyacı, hani ortada kurulu bir hani var yok arası bir ordu, işte bir güvenlik sisteminin olmaması, herhangi bir suç işlendiğinde en kolay yolla bir böyle hani hemen idam sehpasının kurulup insanların öldürülerek o suçların önlenmeye çalışılması gerektiği gibi gerçekten kanun tanımaz, kanunların henüz koyulmadığı bir dönem var. Bu sebepten ötürü de tabii ki bu tür uygulamalar yapılmış.
Orada iki tane şey dikkatimi çekti. Bir tanesi yani dizide iki tane kadın profil aslında dizinin çok önemli iki karakteri gibi.
Hı hı. Evet.
Bir tanesi Sarah, zaten hani bütün hikayenin ilk odağı onun üzerinden yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
O da batıya, daha batıya giderek, Kaliforniya'ya kadar giderek kendine yeni bir hayat kurmaya çalışıyor ve onun geçtiği yerlerdeki hikayeler anlatılıyor.
Hı hı.
İkincisi ise yerlilere dönen ve belki hani seninle de konuştuğumuz dönemin ilk diplomatı, o dönemin, o aşamanın ilk diplomatı olan ve yerlilere katılarak arada barış sağlamaya çalışan ve kendini de feda etmeye çalışan kadın Amish'ti adı galiba, değil mi?
Hı hı. Hı. Abish, evet.
Amish.
Yani burada bizim kendi coğrafyamızdan da benzerlik. Bizde de aslında hani dünyada tarihe geçmiş ilk diplomat Puduhepa, Hitit kralının eşi, kraliçe Puduhepa. Orada da bir Mormon'un eşi olan Abish, bir kadın olmasının da belki getirdiği şey de bu savaşların, katliamların, aslında insanların toplu yitimlere karşılaştığı dönemleri göstermesinden ötürü bir barış inşası amacıyla orada aslında bir inisiyatif alıyor ve gidip oradaki Amerikan garnizonuyla konuşarak oradaki yerli toplulukların suçsuz olduğunu onlara iletiyor. Tabii ki çabaları ne yazık ki evet yani başarısız.
Başarılı başarılı. Bu arada işte topumuzu göstereyim, bunu alıyor mu? Evet, bizim <laughs> gender equality'yi alıyor mu?
Evet, gender, evet.
Gender, evet, tam da oraya denk gelmiş.
Aynen, gender equality ne yazık ki böyle sönmüş bir top gibi ama en azından onun çabası orada gerçekten takdire şayan. Bir diğer karakter olan Sarah ise her ne kadar güçlü bir karakter olarak çizilmiş olsa da hani dizide kadın karakterini şu açıdan güçsüz gösterdiklerini düşünüyorum. Hep bir böyle o bakım verme güdüsüyle yanlış kararlar alan ve o aldığı yanlış kararlarla da herkesin başını belaya sokan bir kadın karaktercesine onu işlemişler. Ve de hani tek amacı aslında yine bir böyle farklı bir güçlü karakter olan çocuğunun babasına işte çocuğunu götürmeye çalışıyor. Çünkü o çocuğa o güvenlik, o ihtiyaçları o kendisi sağlayamayacağı için.
Bütün o süreç içerisinde yerlilerin sürülmesi ve giderek yok edilmesi, daima problem olarak görülmesi. Yani dışarıdan geliyorlar, işte keşfediyor birileri, oraya yerleşiyorlar, orada bir düzen kuruyorlar ve oranın asıl sahipleri ne pürüz olarak görüyorlar, sorun olarak görüyorlar ve onları sürekli dışarıya atıyorlar, yok ediyorlar, vahşi olarak görüyorlar ve sonuçta gerçekten de yerli, Amerika'daki yerli nüfusun hani çok marjinal bir hale dönüşüyor. Zaten gelenek, görenekleri falan ortada çok sınırlı olarak kalıyor. Bu kısım enteresan bir dünya hikayesi zaten. Bugün hani geçtiğimiz 5-10 yılda da hep konuşuluyor işte Amerikan yerlileri ve başka Afrika'daki yerliler, yerli halkların korunması aslında dünyanın genel olarak üzerinde durduğu konulardan bir tanesi. Bütün bu politikalarda, uygulamalarda iklim değişikliği gibi müdahaleler, iklim değişikliği krizine karşı müdahalelerin hepsinde yerlilerin korunması, yerli halkların korunması bir önemli değişken olarak kullanıyor. Tabii burada biraz bir kısmı ikiyüzlülük olan, bir kısmı da başka ne yapılabilir denen bir şey. İnsan aynen iklim krizinde olduğu gibi, yani önce gelişmiş ülkeler gelişirken doğayı, vahşi doğayı, tabiatı, doğal yaşamı yok ediyorlar ya da çok büyük zarar veriyorlar ve gelişiyorlar. Geliştikten sonra da diyorlar ki herkese ya doğayı korumak lazım. Tabii ki yani en sonunda geldiği nokta doğayı korumak lazım. Orada birleşiyorsun. Ama o hikaye bambaşka bir yoldan geliyor. Aynı şey yerli halklar için de söz konusu. Bütün o işte dizide gördüğümüz yerlilerin yok edilmesi süreci ne kadar barışçı olurlarsa olsunlar, ne kadar kendilerini koruma olsunlar gerçekleşiyor ve yerliler yok ediliyor ve dışarıdan gelenler ülkeyi, bugünkü Amerikan Birleşik Devletleri bir göçmenler topluluğu. Trump hani ne kadar göçmenleri kovmaya çalışırsa çalışsın, Trump'ın herhalde şeyi de dahil, yedi göbeği de dahil bir göçmenler bileşimi. Zaten ABD'nin başarısı da o bileşimi orada tutmasından oluyor ama ev sahibi olan çok azalıyor ve şimdi ev sahibini büyük ölçüde yok eden ülkenin diyelim ki entelektüelleri ya da politikaları diyorlar ki ya biz yerlileri korumalıyız, yerli hakları korumalıyız. Bu da tabii ki yerli hakları korumalıyız ama onu da unutmamamız lazım. Oradaki bir yerli halk yok ev sahiplerinin yok edildiği ve misafirlerin ev sahibi haline dönüştüğü bir süreci de izlemiş oluyor. Dizi oradaki o sürecin nasıl iteklendiğini de aslında gösteriyor.
Bunun üzerinden bir sistem inşası var orada. Tabii ki yerlilere bu işte yaşam şansını bırakmayıp orada kendi sistemlerini kuruyorlar. Ama burada da işte başka bir şeye geçmiş oluyoruz. Yani hani günümüzdeki hani bu politik sistem içerisinde hem bir yandan böyle farklı özellikler barındıran grupları koruma hem bir yandan da onları işte nasıl sistemlere entegre edelim gibi çabalar söz konusu. Buradan da aslında şeye de geçebiliriz. Hani Mormonların bir tarikat olarak hani sistem içerisinde onlar da sonuçta farklı özellikler barındıran marjinalize edilmiş bir grup olarak kendilerini nasıl bu sistem içerisinde bir yer edindirebildiler bunu görmüş oluyoruz. Yani mesela bu konuyu araştırdığımda karşıma çıkan şu bilgiler çok ilginç oldu. İşte dünyadaki ilk yapay kalp nakli aslında Utah'da gerçekleşiyor, Salt Lake City'de. Aynı şekilde bu NASA'nın uzaya gönderdiği roketlerin rampalarının işte inşası, onların imalatı da yine aynı şekilde orada. Burada da aslında yani bir böyle dini marjinalize edilmiş bir tarikat grubunun aslında nasıl kendini günümüze entegre ederek, bilimi yanında tutarak bu sistem içerisinde varlığını konsolide ettiğini görebiliyoruz.
Sistemin de bir başarısı var ki yani sistem bu tür grupları, genel şemsiyeyi, genel kuralları tutarak bu grupları kapsayabilecek özellikler gösteriyor. Bunları dışlamıyor ama bunları içeriye alırken de kendi genel kurallarını da uygulayabiliyor.